Şimdi cevizli, zeytinli poğaçamıza, tarifimize geçebiliriz. Hepinize kolay gelsin. Resimli yemek tariflerine hoş geldiniz. Bugün ben sizlere zeytinli cevizli poğaça yapacağım. Poğaça dediysem bildiğimiz poğaçalara benzemiyor. Farklı bir şekilde yapacağız. İsterseniz şimdi tarifimize geçebiliriz. İlk olarak margarinimizi ekleyelim. 125 gram margarinimiz var. 1 çay bardağı sıvı yağımız var. Oda ısısında olacak hepsi. Yarım çay bardağı sütümüz var. Burada 2 tane yumurta var. Yumurtanın bir sarısını üstüne ayırdık. 2 beyaz, bir sarı olarak da hamurumuza ekleyeceğiz. Tepeleme 2 yemek kaşığı yoğurdumuz var. Benimki biraz sulu olduğu için 3 yemek kaşığı koydum. Sizler 2 yemek kaşığı koyacaksınız. Şimdi bunu güzelce harmanlayalım. Şimdi yavaş yavaş ununu eklemeye başlayabiliriz. Burada 4 su bardağı un var. Ben bakacağım, ona göre ne kadar gidip gitmediğini sizlere söyleyeceğim. Ununu her zaman yavaş, kontrollü bir şekilde ekleyelim lütfen. Tekrar unu ekleyelim. Bu arada yarım tatlı kaşığı tuzumuz var. Onu ekliyorum. Bir paket kabartma tozum var. Onu da ekliyorum. Karıştırmaya devam ediyorum. Benim ölçtüğüm 4 su bardağı un bana yeterli gelmedi. Şimdi kenara ayırdığım 1 su bardağı unum vardı. Ondan ekleme yapacağım.
Kursta 3,5-4 su bardağı gibi un yeterli geldiydi. Ama burada yumurtaların büyüklüğü, yağın erime oranı, elimdeki sıcaklık, bunların hepsinin değişmesine neden oluyor. Değişince de unlar az gelebiliyor veya da çok gelebiliyor. Bardakların ölçüsü de tabii değişebiliyor. Gördüğünüz gibi böyle bir hamurumuz oldu. Şimdi ben zeytini ve cevizini ekleyeceğim. Gördüğünüz gibi hamurumuz yumuşak bir hamur oldu. Şimdi ben bunu en azından 15-20 dakika dinlendireceğim. Ondan sonra şekil vermeye başlayacağım. Poğaça hamurumu dinlendirdim. Şimdi ceviz büyüklüğünde koparacağım. Ve şöyle gördüğünüz gibi yuvarlaklar yapacağım. Önceden ısıtılmış 175 derecelik fırında güzelce pişireceğim. Yapımı kolay. Çocukların sevebileceği bir lezzet. Gördüğünüz gibi. Bir misafiriniz geldiğinde de mayalanma süresinin iyi olmadığı için hemence yapıp rahatlıkla pişirip ikram edebilirsiniz çayın yanında. Evde bulunabilen malzemeler, ceviz olsun, zeytin olsun, yoğurt, süt, hepsi mutfağımızda rahatlıkla bulabileceğimiz malzemeler. Hemen yapıp sıcak sıcak sevdiklerinize ikram edebilirsiniz. Ben bunların yapmasına devam edeyim. Daha sonra da üzerine yumurta süreceğimizde görüşelim. Ben gördüğünüz gibi bezelerimi aldım. Bir tane yumurta sarım var. İçerisine biraz sıvı yağ ekledim. Şöyle bir çırpacağım.
Poğaçalarımın üzerine süreceğim. Dediğim gibi farklı bir poğaça. İsterseniz mahlep de kullanabilirsiniz içerisine. Bende yoktu, ben kullanmadım. Benim çocuklar da pek sevmiyorlar. Onun da etkisi var. Sizler isterseniz kullanabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı kullanacaksınız. Ben açıklama bölümüne yine yazarım, kullanmak isteyenler için. Fırınımı açtım. Isınmasını bekliyorum. 175 derece. Üzeri altı kızarana kadar pişireceğiz. Şu sürede pişirin diyemiyorum çünkü fırınların hepsi farklı derecede pişiriyor. 20 dakika derim. Poğaçalarınız yanar. Siz 20 dakika demiştiniz dersiniz. Fırınların ayarları farklı olduğu için şu sürede diyemiyorum. Kontrollü bir şekilde altı üstü kızarana kadar pişirin. Gördüğünüz gibi zeytinli, cevizli poğaçamız hazır. Kıyır kıyır çok lezzetli bir poğaça oldu. Sizlerin de yapmasını tavsiye ederim. Değerli yorumlarınızı ve ziyaretlerinizi bekliyoruz. Abone olursanız kocaman büyük bir aile oluruz. Sormak istediğiniz sorular olursa seve seve cevaplayabilirim. Bizleri desteklediğiniz için, abone olduğunuz için, değerli yorumlarınızı bıraktığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İyi günler diler. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla ve mutlu kalın.